Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Ee, biliyorsunuz e, bir süredir video atmadım. Çünkü yeni gelişme yoktu arkadaşlar. F T X'in vurmasıyla birlikte de fazla bir gelişme olmadı arkadaşlar. Olmadı. Keyfimiz de kaçık zaten bundan dolayı. Şimdi olabil-, e, yeni gelişmeler var mı? Bir, birkaç gelişme var. Bunları konuşacağım. Ayrıca e, F T X olayla ilgili de sır perdesi hemen hemen çözüldü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere de Elon Musk'ın dediği gibi paylaştığı tweetlerden bile belliydi zaten. Bugün de Bloomberg medyası, Bloomberg, e, çıktı dedi ki F T X'in C E O'su, e, bildiğin demokratları besliyor arkadaşlar. Bildiğin aynen öyle. Yani, e, demokratları, A B D'deki şu anki iktidarda olan demokratlara e, tam çökmeden, iflas etmeden önce milyarlarca, milyonlarca dolar bağış yapmış arkadaşlar. Bunun akabinde, bundan sonra da zaten çöküyor vesaire. Elon Musk diyordu, e, siz demokratlara çalışıyorsunuz gibisinden. E, size çalıştığını, yani demokratlara şunu demişti. F T X olayın arkasında siz varsınız, size çalışıyordu, pa- paraları böyle aklıyorsunuz diye vurgu yapmıştı. Bugün de Bloomberg'de çıktı, netleşti artık. Yani bu, bu bir cepheydi aslında. Elon Musk, Jay-Z'nin bunları aldığı ikisi arasında, demokratlarla bunların arasındaki bir perdeydi. Bu aralandı, netleşti. Bu durum böyle olunca da bu açığı Jay-Z ve Elon Musk bu açığı biliyordu. F T X ile ilgili bir açık kovalıyordu. Bu açığı buldu ve ipini çekti arkadaşlar. Her şey aslında bundan ibaret. Ama olan bize oldu. Bizim piyasamıza oldu. Bizim moralimizi bozdu. Ne olacak? Bekleyeceğiz. Beklemedeyiz arkadaşlar. <clears throat> Kötümser düşünmüyorum asla. Ha, bizi e, uzatacak. Biraz daha uzatacak. Piyasanın en azından F T X olayını biraz daha sindirmesi, unutması gerekiyor. Onun haricinde gördüğünüz gibi işte, e, dolar endeks şeyde Amerikan borsaları yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz arttı arkadaşlar. Altın, gümüş vesaire arttı. Bunların nedeni F E D bir dahaki, bir sonraki, e, faiz kararında da elli baz puanı ortaya koyacak. Artık bunu da piyasalar algısını oluştu. Ben hep diyordum, hep konuşuyorduk. Bir gün gelecek işte F E D faizleri indirecek, yumuşatacak, işte altınıydı, gümüşüydü, bizler coşacağız diyorduk ki bizim kısımda, bizim kısımda F T X'de vurdular. İşte bizim de gerçekten de en canımızı sıkan şey de bu oldu zaten. Her şey biraz da alıp başını gidiyor ama Bitcoin şu an bu seviyelerde duruyor. Bu şu demek değil, uzun vadede <clears throat> yüzümüz gülmeyecek değil tabii ki. Tamam, F T X'in sıkıntıları olacaktır fakat Bitcoin ömür boyu bu sistemde kan boyu dünya sisteminin içerisinde bir kez yerleşti arkadaşlar ve kalmaya devam edecektir. En iyi yerlere de zamanla gelecektir arkadaşlar. Beklemedeyiz, yapacak bir şey yok. Fakat şu gelişmelerden de bahsedeceğim. Doge'la ilgili gelişme oldu. Elon Musk yine akıllı telefon işine, e, büründü arkadaşlar. Akıllı telefon Mucitliği yapacakmış şimdi de akıllı telefon girişimle başladı. Bunun da satışların Doge'la mı yapılacak vesaire gibi e, söylentilerle birlikte Doge'da biraz daha yükselen oldu. Buna da takiben Shiba biraz takip etti. Tabi bunlara yükseliş demeyiz. Onu da diyeyim. Bunlar yükseliş değil. Kıpırdama diyelim. Bunun nedeni de buydu. Piyasadaki olan olayları sizlere aktarıyorum ve aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Son durum bunlar beyler. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Fed faizleri de elli baz puan arttırsa daha da hoş olacaktır. Yine gelişmeler oldukça size hemen önden haberleri vereceğim arkadaşlar. Daha sık video atacağım bundan sonra. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.